Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda açıklama videomun yorumlarında bana sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Öncelikle biraz hasta gibiyim. Sesim değişik çıkıyor. <laughs> Kusura bakmayın. Birinci soruyla başlayalım. Bu zamanlarda nasıl çalışmalıyız? Bence bu zamanlar en önemli zamanlar, yani sınava az bir zaman kaldı ve sizin yapmanız gereken bu süreçte insanlar yavaşlıyor, yoruluyor, pes ediyorlar. Siz bu süreçte eğer atak yaparsanız, yani daha çok çalışmaya başlarsanız, önceden geçemediğiniz insanları da geçmeye başlayacaksınız. Daha iyi bir şekilde ilerleyeceksiniz. Bence en önemli zamanlar aslında ikinci dönem ve Nisan, Mayıs ayları. Çünkü çoğu insan o zamanlarda pes ediyor. Çalışmayı bırakıyor. Sıcaklıktan dolayı falan böyle mayışmalar oluyor. Zaten öğretmenleriniz söylüyordur sizlere. En önemli zamanlar olduğu için asıl atak yapmanız gereken zamanlar burası. Bence çok fazla çalışmalısınız ve tatilde olduğu için, yani uzaktan eğitim olduğu için evdesiniz. 7/24 ders çalışın demiyorum ama normalden bir tık daha fazla çalışırsanız çok iyi yerlere gelebilirsiniz bence sınavda. Diğer soru, geçen sene bu zamanlarda kaç net yapıyordun? Ben sanırım 85-90 arası netler yapıyordum. Çok fullediğim söylenemez ama yine de o civarlardaydı benim netlerim. Deneme önerisi istemişsiniz. Ben en çok İdol yayınlarını, Matsev, Hız, Bilfeni ve Süper Zeka'yı kullandım. Kitaplarımı geri dönüşüme attığım için de size gösteremiyorum ama bu yayınlar gerçekten çok kaliteli ve genel denemeleri de iyi. Özellikle Hız, Bilfen bence iyi yayınlardı. Bunlara bakabilirsiniz. İngilizce nasıl halledilir? Bizim İngilizce öğretmenimiz şu şekilde ilerliyordu. Bize bazı soru kalıplarını ve şıklardan nasıl sorunun çözüleceğini gösterip ilerliyordu. Aslında bu pek doğru mu? Genel İngilizce gelişimi için pek doğru değil ama sadece LGS odaklı bakarsak çok işimize yaradı ve ben her denemede neredeyse İngilizceyi fulliyordum. Kelime bilgisi çok önemli. Kelimeleri çalıştıktan sonra ünite ünite siz de belirli soru tarzlarını öğrenebilirsiniz. Aslında bu genel İngilizce gelişimi açısından tavsiye <laughs> edilmiyor bence. Yani ben etmiyorum. Ama sadece LGS odaklı bakacaksanız bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Çok fazla test çözerseniz zaten İngilizce adına ve kelime çok çalışırsanız belirli soru tarzlarını öğrenmiş oluyorsunuz. Ve şıklar da genelde <laughs> benzer oluyor. Kelime bilgisi önemli dediğim gibi. O şekilde ilerleyebilirsiniz.
LGS sürecinde en çok hangi yayını kullandın? Ben en çok MatSev yayınlarını ve Hızlı kullandım. Diğer soru, günde en az kaç soru çözmeliyiz? Bu kesinlikle kişiden kişiye göre değişir bence ama ben 250, bazen 300, bazen çok zorlarsam 350 falan çözüyordum. Ama bazen 100 çözüyordum. Biraz da ruh halinize bağlı, o gün yapacağınız şeylere bağlı. Ben o gün çok fazla konu çalıştıysam daha az test çözüyordum. Ertesi gün de çok fazla test çözerek bunu dengeliyordum. Ama ortalama bir sayı vermek gerekirse yine de kişiden kişiye değişir. Bence 200 falan, 250 normal bir sayı ve yeterli bence. LGS puanın ve yüzdelik dilimin. Ben LGS'den 489 puan almıştım. 2 fen yanlışım vardı sadece. Yüzdelik dilimim de 0,39 geldi. Diğer soru, puanı şu an 420'lerde olan bir takipçimden gelmiş. 475-480 puan aralığı için ne yapmalıyım? Ya aslında puana odaklanmak pek doğru mu bilmiyorum ama bence en önemlisi zaten çalışmak. Bunu siz de biliyorsunuz. Düzenli bir şekilde her gün istikrarlı bir şekilde hedefinize doğru ilerlerseniz puanınız zaten artacak. Bence puana fazla odaklanma. Netlerini arttırmaya çalış. Eksik olduğun her konuyu not al ve boş vakitlerinde, tatillerde onların üzerine daha fazla düş, daha fazla deneme çöz, daha fazla test çöz. Öncesinde tabii ki iyi bir konu tekrarı gerekiyor. Ve bence genel denemelerde en çok hangi konudan yanlışın çıkıyorsa bunları not al ve sadece onlara odaklan bir süre. Diğerlerini zaten yapıyorsundur. Eksiklerini kapatmaya çalış. Bence bu şekilde yükseltirsin. Günde ortalama 3-4 saat telefon bakıyorum. Nasıl azaltabilirim? Ben de çok fazla telefon bakıyordum sınav senemde. Bir ara tuşlu telefon kullanmaya çalıştım. Ama hattım ondaydı. Yine de açıktı akıllı telefonum ve bir işime yaramadı. Dışarı giderken onu kullanıyordum ve çok saçma bir sistem olmuştu benim için. Bence bunu nasıl azaltabilirsin? WhatsApp kullanıyorsan WhatsApp'ı silebilirsin ya da Instagram'ını. Ben sınav senemde Instagram kullanmadım. Sosyal medya kullanmadım. YouTube'da falan takılıyordum. O da canım çok sıkılınca falan tüm planlarımı bitirince oluyordu. Belli bir süre ayırabilirsin ama her şeyini bitirdikten sonra mesela sabah kalkarsın, telefonunu kapatırsın, tüm planını bitirirsin, yapman gerekenleri yaparsın. Boş zamanın kalır. O sürede bakabilirsin bence, çok problem olmaz. Ama ders çalışırken mutlaka bence telefonunu kapatsan daha verimli olur. Ders çalışma günlüğüm çeker misin? Son zamanlarda pek çok ders çalıştım diyemem maalesef. Tatilde <laughs> olduğumuz için biraz ben de rahatladım ve hazırlık okuduğum için çok fazla çalışmıyorum ama çalışmam gerekiyor. Aslında ders çalışma günlüğümü çekmek için de çalışmaya başlarım ve bu iki taraf için de hem sizin için hem benim için verimli olur. Ben çekmeye çalışacağım.
Neden yoktun? Neden yoktum? Yurtta video çekemedim maalesef. O yüzden yoktum. Konu tekrarı yapmayı sevmiyorum. Test çözmekte etkili olur mu? Bence konu tekrarı yapılmalı ama sürekli değil. Ben her hafta mutlaka her konuyu okuyordum defterimden. Ve bence çok faydalı oluyordu. Çünkü ben artık defterimde hangi konunun nerede olduğunu kafama o kadar iyi oturtmuştum ki sınavda bir konu çıkıyordu. O konuyla ilgili bilgiyi ben zihnimde hatırlıyordum. O da neden? Çünkü sürekli aynı şeyleri okuyordum ve aklıma kazınmıştım. 2 haftada bir yapabilirsin. Ayda bir genel tekrarını yapabilirsin. Bence mutlaka yap. Hani test çözmek de etkili olur ama belli bir süre sonra bence defter okumak ya da notlarını okumak daha etkili. Ama sayısal derslerde tabii ki bence daha çok test çözmek gerekiyor. Sözel derslerde kesinlikle bence okuma, ya okuma demeyeyim de not alma da olabilir. Senin için hangisi daha verimli oluyorsa o şekilde ilerle. Testi zaten sürekli çözüyorsunuzdur. Deneme olsun, normal test olsun. Ama konu tekrarı önemli. Genel deneme önerisi. Arkadaşlar ben kitaplarımı geri dönüşüme attığım için çok bir şey hatırlamıyorum artık. Ama şu an en çok kullandıklarımı düşünürsem hızı çok fazla kullanıyordum. Matsev'in genel denemesi yoktu. Bilfen'i çok fazla kullanıyordum. Bunları önerebilirim. Aslında kırtasiyeye gidip baksam çok güzel olurdu sizin için ama maalesef biliyorsunuz sağlık açısından çıkmamam gerekiyor. Hiçbirimizin çıkmaması gerekiyor. Bu dönemi atlatırsak umarım kısa bir sürede ben gidip bakabilirim ve size daha iyi bir şekilde önerebilirim. Çünkü kitaplar da artık değişti. Ben de son zamanlarda 8. sınıflar için ne kullanılıyor pek bilmiyorum. Ama benim zamanımda en çok hızı kullanıyorduk ve Bilfen'i kullanıyorduk. Bir de okul için genel denemeleri oluyordu ama onları okulda yapıyorduk zaten. 2020 LGS sence nasıl olacak? Ben bilirkişi değilim ama bence bizim senemizde yapılan LGS biraz kolaydı ve çok fazla fırlayan olduğu için bu sene biraz daha zorlayabilirler. Hem de çok fazla öğrenci girecek. Bence bir tık daha zor olabilir ama korkmanıza gerek yok çünkü çalışırsanız her şekilde halledersiniz ve bu sizin için daha iyi zor olması. Çünkü gerçekten de eleyici bir şey olursa gerçekten hak ettiğiniz yere ulaşırsınız. Bence stres yapmayın. Çok da zor olsa bile illaki kolay sorular da olmak zorunda içinde. Siz rahat olun bence sınava kadar ve hani zor olur mu ya da kolay olur mu diye düşünmeyin. Örnek program hazırlar mısın? Sen bu tatilde neler yapardın bizim yerimizde olsan?
Ben ne yapardım arkadaşlar? Öncelikle genel bir deneme alır çözerdim. 2-3 tane. Sonra tüm yanlışlarımı not alırdım. Ve o konuları tekrar ederdim. Defterimden okurdum muhtemelen. Ve eğer anlamıyorsam hala YouTube'dan falan çalışırdım. Daha sonra da o konuyla ilgili özel hani alan testi çözerdim. Sadece o konuyu içeren yani konu tekrar testleri çözerdim ve çok fazla çözerdim. Bir haftanızı zaten sadece eksik olduğunuz konulara ayırırsanız iyi bir şekilde ilerlersiniz. Bu tatili iyi değerlendirin. Eksiklerinize yönelin. Zaten yaptığınız konuları yapıyorsunuzdur. Önemli olan eksiklerinizi kapatmak. Türkçe'de çok zayıfım. Sözcükte anlam ve atasözleri konusunda. Öneri. Ne önerebilirim? Arkadaşlar benim Türkçem çok kötüydü zamanında. Birinci dönem özellikle. Ve psikolojik olarak kendimi çok kötü hissediyordum. Bir gün kafama dank etti ve Türkçe'ye ciddi anlamda çalışmaya karar verdim. Önce en baştan konuları okudum. Eğer hala anlamıyorsam not aldım tekrardan. Daha sonra sürekli Türkçe çözmeye başladım. <laughs> Özür dilerim, biraz hızlı konuşuyor olabilirim. Ya da yavaş, neyse. Çok fazla Türkçe testi çözmeye başladım. Sürekli her gün mutlaka Türkçe çözüyordum ve paragraf da çözüyordum. Paragrafım çok kötüydü. Eksiklerimi fark ettim ve bunu her gün eksiklerimi kapatmak için çalıştım. Siz de böyle yapın. Hani zaten iyi olduklarınızı yapıyorsunuz. Önemli olan eksikleriniz. O yüzden önce eksiklerinizin farkına varmanız gerekiyor. Daha sonra da her gün düzenli olarak ya da 2 güne bir o eksikleriniz üzerine yoğunlaşmanız gerekiyor. Bence bu şekilde ilerlersen mutlaka kapatırsın. Hani konu olarak düşünme. Sözcükte anlam ve atasözlerinde zayıfsan en baştan konuya çalış. Sonra her gün o konularla ilgili test çöz. Paragraf çözmenizi öneririm. Paragraflar da çok önemli. Bu şekilde halledebilirsin. Bu süreçte motivasyonumuzu nasıl geri kazanırız? Motivasyon gerçekten çok önemli bir şey ve içten gelmesi lazım. Dışarıdan gelen herhangi bir motivasyon sizi sadece belirli bir süre idare eder. Ben çok fazla hedefime bağlıydım. Galatasaray Lisesi'ni istiyordum. Maalesef olmadı. Keşke olsaydı. Sürekli resmini falan çıkartıp koyuyordum. Şimdi eğer gösterirdim ama şu an biraz dağınık. Fotoğraflarını çıkartıp masama asıyordum. Duvarıma asıyordum. Bence hedefinizi araştırmanız, hedefiniz hakkında bilgi sahibi olmanız sizi hedefinize daha çok bağlar. Ben ne zaman boş vaktim olsa Galatasaray Lisesi hakkında araştırmalar yapıyordum. Okuldan öğrencilere mesajlar atıyordum ve beni çok motive ediyordu. Fotoğraflarını zaten görebileceğiniz yerlere asarsanız hedefinizdeki lisenin ya da hedefinizin, bu size olumlu etki sağlar. Ve içten gelmesi lazım. Kimseye motivasyonunuzu hani bir insana bağlamayın. Sadece kendinize bağlayın. Dışarıdan gelmesine gerek yok. İçinizden gelmesi lazım ve gerçekten hissetmeniz gerekiyor bence.
Bunu da duygusal olarak yapabilirsiniz. Tabii sonra eğer olmazsa diye çok korkabilirsiniz. Ama son ana kadar olumsuz düşünmek yok. Sınav bitene kadar, sınavdan çıkana kadar olumsuz düşünmek yok. Ben hep böyle düşündüm. Her zaman olacak diye baktım. Ama olmadı. Onu da sınavdan sonra düşündüm artık. Yapacak bir şey yoktu. Ama sınava kadar, sınavın son dakikasına kadar ben hep Galatasaray Lisesi olacak, yani yapacaksın diye düşündüm ve bu şekilde olunca da çok motiveydim. Daha çok çalışıyordum. İçimden geliyordu. Siz de bu şekilde hedefinize bağlı olabilirsiniz, bağlanabilirsiniz. Sen İstanbul'da mısın? Ailenden ayrı yatılı okula gitmek kararı zor olmadı mı? Ben İstanbul'dayım, evet. Başka bir şehirden geldim ve yatılı okuyorum. Öncelikle ben zaten hep, nasıl söyleyeyim, özgür ruhlu bir insan gibi hissediyordum içimde. Tabii ailem bunu pek bilmiyordu. Çünkü ben biraz anne kuzusu bir insandım. Ama hep hedefim Galatasaray Lisesi'ydi ve ben en baştan beri hani yatılı okumaya göze almıştım. Bu biraz cesaretle ilgili bir şey bence. İnsanlar hatta şaşırıyor benim yatılı okumama. Çünkü ben gerçekten çok anne kuzusu bir insan olduğum için annemi bırakıp gelmem herkesi şaşırttı. Ailemden ayrı yatılı okula gitmek benim için çok zor olmadı yani. Hemen alıştım. Bu biraz kişisel bir şey. Bence sınavdan sonra puanınıza göre öyle bir düşünceniz olursa bana yazabilirsiniz. Ben bu konuda yardımcı olmaya çalışırım. Sizi mutlu etmeye ya da olumlu yönlerini, olumsuz yönlerini anlatmaya çalışırım. Şimdilik gelen sorular bu kadardı. Daha fazla sorunuz varsa yazabilirsiniz. Instagram'dan veya buraya yorum olarak atabilirsiniz. Teşekkür ederim sorduğunuz için. Kendinize iyi bakın. Kendinize güvenin. Sizi seviyorum.